Bugün aracın altına pis su deposunu montaj yapacağız. Pis su deposunu özel aldık. Volkswagen Volt'a göre direkt istepne lastiğinin olduğu yere yerleştirebiliyorsunuz. Buna üstten delik açarak şamandıralarını falan yerleştireceğiz. Ama ilk önce montajını yapmamız gerekiyor.
Çekimde miyiz?
Evet.
Tamam.
<laughs>
Sansürlü. Ne istiyorsun abi?
Kanka pis su deposunu ver bana. Ondan sonra ben bunu oturtturayım.
Onu sökeceksin.
Bakayım burada ne yapıyor.
Onu sökeceksin.
Bunu kullanırsak çok iyi olur biliyor musun?
Onu nasıl kullanacaksın? Girmez oraya.
Emin misin? Genişliğe bak.
Ama girmez yani, ben söylüyorum sana.
Bence de imkansız gibi geliyor.
İçini boşaltayım.
Boşalt abi.
Ne var ki içinde?
Vanaları var ya. Başka bir şey yoktur herhalde. Tutabiliyor musun? Oğlum bir tarafı kısa, bir tarafı uzun bak.
Bu üstte işimiz yok biliyorsun değil mi? Burada.
Oturmuyor değil mi?
Ne yapacağız?
Oturuyor mu?
Dur bir dakika. Egzoz. Ah yavrum.
Oldu mu?
Abi dur bakayım.
Menteşeleri getireyim mi?
Yok yok dur.
Bence alttakini çıkarıp bunu takabiliriz abi. İstetmeyi.
İstetmeyi nereye koyacağım? İstetme olmayacak.
Bunu kaldıracağız şimdilik. Bakalım abi. Kapının arkasına yer yapabilirsek yaparız onu.
Böyle iyi.
Nasıl böyle iyi? Ben...
Uzaktan bakmak.
<laughs>
Alman arabası var ya, gerçekten yapıyor bu işi ya. Abi arabanın altında pas yok ya. Gerçekten var ya.
Değil mi abi?
Helal olsun bu ya. Abi sanayiyi Alman'a bırakacağız.
Buradan boşalt boşalt. Heh.
Halen daha parlıyor ya. Bak cıvatalar parlıyor. Bak ister ya. Bak arabanın altı. Bak.
Aynen. Harbiden ha.
Pas yok abi.
<laughs> Recep abi.
Senin de gözlerin parlıyor abi.
Ya Alman
<laughs>
<laughs> Onun gözlerine kurban olayım ben onun.
motorda motosiklette Japon, arabada abi Alman.
Değil mi abi?
Aynen. Abi tam oturuyor. Bağlantı kulaklarını yalnız ne var biliyor musun? Biri depoyu tutacak. Biri montajını yapacak da ben önce bir ölçü alayım.
Depoyu.
Şimdi abi burayla bir işimiz yok bizim.
Hadi ha. Böyle oldu.
Tam takacak işte. Hani demirler?
Furkan. Tamam, çıkar bakayım şunu, öbür taraftan sıkacağız.
Niye çıkarıyorsun?
Çıkarıp öbür tarafa yakın yapacağız. İndir. Aha, benim oturdu. Senin? Ya oturdu mu harbi?
Oturdu abi, yukarı ittirecek sadece.
Yok. Tamam, ne yapıyorsun abi? Arabayı kaldırıyor ya.
Ah. Tamam. Ara kablonun elektriği çekin. Elektriği çekin. Hayır hayır, öyle değil. Git içeriden. İşte, oğlum bırak şunu.
Niye?
Elektriği çek içeriden. Çarpılırız. Elleme Emre. Dostum elleme. Elleme. Ha. Evet. Olacak.
Mesafe olsun. Ha, oradan tamam öyle.
Ha, sıkıntı olmaz. Sıkar onu sonra.
Yok, deleceğin yerleri işaretle. Buradan deleceğiz. Orayı bas zaten, boya atalım o şeylere.
Tamam işte.
Kaseleri oradan şey yaptık.
Bu da özel boyadır ha.
Aa.
Arabaların altları için.
Biz normalde direkt kendi bağlantı aparatları vardı ama saca ince geleceği için biz bunda sonuçta 120 kilo, 120 kiloyu taşırken aşırı yük gelirse sacı deler ve düşer diye biz böyle kalın bir lama alarak şaselerden direkt kaynakla bağlantı aldık. Alt ayaklara da şu lamayı kaynatarak bu lamayla bunu somunlu vidayla birleştiriyoruz. Yani istediğiniz zaman pis su deposunu çıkartıp söküp alabilirsiniz ama bu büyük lama, şaseden şaseye olan lama sabit olarak kalacak. Yani o sağlam olması açısından böyle bir şey yaptık.
Evet.
İki taraftan da vidaları var bu şekilde.
500 kilo çeker abi. Abartısız diyorum, 500 kilo.
Değil mi?
Bak araba, bak buradan buraya çekeyim.
Ben Recep abiye
Çekici yapayım, araba çek ya.
<laughs> Recep abi biraz sağlam yap dedim.
Gerçekten.
120 kilo taşıyacak. Yolda giderken tehlikeli bir durum oluşmasın. Çünkü bunun düşmesi demek çok büyük bir tehlike oluşturur.
Tamam.
O yüzden Recep abi de oldukça sağlam yaptı. Kaynak ve cıvata olarak her tarafından birleştirme yaptık.
Teklerimizi alalım abi. Tekleri aldık mı? Gerisi Allah'a emanet. Benim her zaman imdadıma yetişen ustalardan biri. Allah razı olsun.
Evet.
Kral adam ya.
Sağ olsun burada yerini kullandı.
Aynen yerini paylaştı bizden.
Ayaklar şu şekilde. Şimdi pis su deposunun araçtan gelecek giriş yerlerini iki tane buraya açacağız. Bir tane de gider, yani direkt dışarı boşaltma olarak vana açacağız. Onlar da şu şekilde. Araçtan gelecek pis sular bunlardan depoya girecek. Bu vanayla da çıkış yapacak. Şimdi en üst noktaya demir geldiği için onun birazcık altında, çok az altında açacağız. İçine düşmesin. Ya alırız yani.
Bilim ya.
Bayağı da kalınmış.
8.
Pis su deposu kalınlıkları gayet iyi.
Ver bana ya.
Tamam. Alttan soksana abi onu. Tamam, niye oradan taktın ki onu şu an ama? Recep abi.
Deneme yaptım da.
Çıkaramıyorsun değil mi şimdi? Geçire geçire çıkartsana. Döndüre döndüre çıkartsana abi. Bırak bunu. Bırak bunu. Bırak, niye öyle uğraşıyorsun? He, çık.
Dur dur, ittirmem gerekiyor.
Ya onu oradan niye taktın Recep abi?
Ya niye böyle yapıyorsun ya?
<laughs> Allah aşkına.
Hep senin yüzünden oldu bu işte. Elim girmiyor. Dur şuna.
Ya onu oradan takmaya gerek yoktu ki.
Ya şu Yunus'un yaptığı işler var ya.
Dur ben takayım dur.
Hep Yunus'un yüzünden.
Heh, alttan alttan abi.
Ya Yunus var ya. Hataları yapıyor yapıyor. Ondan sonra ustalar da hata yapıyor. Yapar.
Takabilecek misin?
Bu kadar.
Nerede şeyi?
Tak abi.
Hani bir tane daha demir vardı. Git abi onu. Al abi. Heh.
Şu olay 3 saniye.
Fitili altta mı onun Recep abi?
Hı hı. Altta olur. Olay bu.
Tamam.
Bunları böyle tutturdum.
Abi işaretledin mi? Onlar yukarıda, bu aşağıda olacak.
Bak şöyle çizdim. Buraya koyacağım.
Şeye denk gelmesin.
Nereye?
Egzoz var orada. Sağda.
Ama bu var ya.
Sağda şöyle olsun şurada.
Oraya.
Orada.
Sağda egzoz tarafında mı olsun?
He, sağ taraf daha yakın. Şöyle iyi. He, buraya el nasıl girecek?
Alo.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bana lazım mı?
Bak tesisat çekiyoruz.
Oğlum bu açılmıyor ya.
Uğraşıyoruz. Ustalar.
Bu ama var ya, oradan Grand Tuvalet bizi izleyip duruyor ya. Bir gün onu çalıştıracağım getirip burada.
Aynen.
Bir dahakinin koltuk sökümlerini sen yapacaksın. Oradan Grand Tuvalet görüntülü konuşma iyi.
Aynen. Şu üstünün yağın elinden. Bak.
<laughs>
Bak abi.
Arabanın içini çağırsana.
Göstersene içeriği. Ne oldu? Recep abi.
Hadi başlıyoruz.
Tamam.
Tamam şimdi.
Burası, buradakiler yeri olacak. Hemen ciddileştik birden, gördün mü? Oo.
Bizim uzun Ahmet'i çağıralım. Onun kolu uzun.
Vallahi gider.
<laughs>
Eli kolu uzun biri lazım abi.
Kaç senin boyun?
Eyvah eyvah.
Getir bakayım, kolun yetecek mi buraya kadar? Geldi. Bu da gider için değil mi abi?
Tam dipten, evet.
Nerede şey? Vanayı ver.
Geliyor mu az daha? Tamam abi, yalama yapmasın. Tamam, yalama yapacak, tamam.
Tamam mı?
Tamam abi.
Buradan ben şimdi bir tane delik deleceğim abicim. Buradan demir. Tamam mı? Gel abi böyle. Gel beni tak.
<laughs> Evet abi.
Buradan gelecek.
Tamam. Ha, çekeceğiz.
Böyle yapacak.
Ha, tamam.
Bunu yapacağım.
Tamam. Bunun montajını yapalım abi yerine şimdi.
Gel gel. <laughs> Yapıyor.
<laughs> Recep abi. Bugün formundasın bakıyorum.
He öyle. Seviyorum abi, işimi seviyorum ya. Vallahi diyorum.
Değil mi abi?
Mutlu oluyorum ya.
<laughs> Pis su deposuna biz bir şamandıra bağlayacağız. Bu şamandıra sayesinde göstergede ne kadar içinde ne kadar su olduğu o şamandıradan, göstergelerden görebileceğiz. Köşeden.
He, oradan da köşeden çok rahat bir şekilde alıyor. Sıkıntı yok.
Ha, geçiyor mu oradan?
Hallettim onu. Ha.
Ha, tamam.
Bak kabloyu
Yer var mı orada, gördün mü sen?
buradan çıkaracağım.
Tamam.
Tamam mı abi? Buradan gereken müdahaleyi yapar.
Tamam. Şu şamandıra neredeydi? Dur bir dakika. Bu arada bir de biz aldığımız şamandıra şu şekilde 25 santimlik bir şamandıra aldık. Bu şekilde iki tane göstergemiz var. Bunların bir tanesi şöyle gösterelim ekrana. Bu temiz su deposu için bir gösterge. Aynı şekilde bir tane de böyle pis su deposu için de siyah bir şamandıramız var. Siyah olan da pis su deposunun. İki tane şamandıra var. İki tane de göstergemiz var. Tabii pis su deposunun şamandırası 25 santimken temiz su deposununki 55 santim civarındaydı. Yani onu dikey koyacağımız için o biraz daha uzun olacak. O yüzden onu daha uzun aldık. Pis su girişlerini sol tarafta bıraktık. Hemen arkada da vanamız var. Şamandırayı da yukarısına taktık. Direkt içeriye bir kablo verdik. Elektrik kablosu. Buradan göstergelere gidecek.